Şanlıurfa denince akla gelenlerden biri de sıra gecesi. Kente gidenler sıra gecelerinde hem Urfa'nın lezzetleriyle tanışıyor hem de gece boyunca türküler, şarkılar ve halaylar eşliğinde eğleniyor.
Türküler söylendi, davullar da ona eşlik etti. Eğlenceye bir de yöresel lezzetler eklendi. Yemekleri, gelenek ve görenekleri kendine has kültürüyle Türkiye'nin en gözde şehirlerinden biri Şanlıurfa. Şanlıurfa denince akıllara acı biber değil, aynı zamanda eğlencenin en üst noktaya çıktığı sıra geceleri de geliyor. Bu eğlence hem göze hem kulağa hem de mideye hitap ediyor.
Ve tabii ki de Urfa'nın olmazsa olmazı çiğ köfte. Bu çiğ köfteyi görmek için uzun süre bekleyenler var. Bulgur isotla buluşuyor, uzun uzun yoğruluyor ve işte ortaya bu lezzet cümbüşü çıkıyor.
Şimdi tabii ki şimdi çiğ köftenin fazla su katmadan az bir suyla onu böyle yoğurmak lazım. Yoksa çok suyla daha nemli olur. Hiç iyi olmaz tadı. Ufak bir su, az bir suyla onu yoğuracaksın.
Çiğ köfte yoğruldu, gece halayla ve davul gösterisiyle devam etti.
Urfa deyince tabii ki de akıllara sıra geceleri geliyor. Yüzlerce insan Urfa'nın hem yöresel lezzetlerini deneyimliyor hem de ezgileriyle doyasıya eğlenme fırsatı buluyor.
Son derece memnunlar. Son derece memnunlar. O yorgunluğu bile o kadar rahat tolere ediyorlar ki muhteşem bir şekilde eğleniyorlar. Evet, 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 değiyor yani. Urfa'ya geldiğimize değiyor, öyle söyleyelim.
Geceye saz ekibi de eklenince eğlence tavan yapıyor. Türkiye'nin farklı şehirlerinden gelenler hem müziğe hem yemeklere doyuyor.
Çiğ köfte, künefe, her türlü kebap, ondan sonra içli köfte, künefe tatlısı hepsini ikram ediyoruz.
Şanlıurfa'daki sıra geceleri hem lezzetleri hem gelenekleriyle ziyaretçilerine muhteşem bir eğlence sunuyor.
Yaklaşık 25 yıldır sıra gecesi kültürünü tüm Türkiye'den gelen misafirlerle beraber artık eğlenerek geçiriyoruz.
Bu görüntülerle birlikte noktalıyoruz. Birazdan Narmin Balayeva'nın sunumuyla poster programı ekranlarınızda olacak. Ardından gelişmelerle biz tekrar karşınızda olacağız. Görüşmek üzere.
Koçaksa bir başka.
Değişen, dönüşen, kişiselleştirilen Koçaklarla her zaman hadise yaratın. Koçaksa başka.
Bir başka.
Bayanlar, baylar, sevgili çocuklar.